Bursa'da diş tedavisi sonrası fenalaşıp hayatını kaybeden Deniz'in ölümüyle ilgili otopsi raporu çıktı efendim. Deniz'in başında yoğun ödem, kalp boşluğu ve akciğerlerinde de kanama tespit edildi. Rapor değerlendirme için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Aile ise başlattıkları hukuk savaşını sonuna kadar sürdürmekte kararlı.
Türkiye'nin ağladığı Deniz'in ilk otopsi raporu çıktı. Sonuçlar Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Ben onun için bir ömür savaşmaya hazırım. Yeter ki adalet yerini bulsun.
Bursa'da 5 yaşındaki Deniz Sönmez diş ağrısı şikayetiyle götürülmüştü kliniğe. Anesteziyle çocuğun bir dişi çekildi, 4 dişine de dolgu yapıldı. Tedavi sonrası rahatsızlanan çocuk fenalaşınca hastaneye kaldırıldı. 3 gün sonra da oksijen azlığına bağlı çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Ailesi hukuk savaşı başlattı.
Bizden başka anne babaların canı yanmasın. Eğer bir klinikte bu anestezi uygulanması yasaksa diş kliniklerinde bu yapılmasın.
Aile Deniz'e genel anestezi yapıldığını öne sürmüştü. Soruşturma kapsamında klinik bir ay kapatıldı. Talihsiz çocuğun ölümünün ardından ilk otopsi raporu da çıktı.
Tıbbi terimler kullanıldığı için biz bir şey anlayamadık zaten otopsi raporundan.
Otopsi raporunda çocuğun başında yoğun ödem, kalp boşluğu ve akciğerlerinde de kanama tespit edildiği bilgisi verildi. Rapor Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Biz de Adli Tıp'tan gelecek raporun içeriğine göre hareket edeceğiz diyeyim.
Kliniğin sedasyon işlemi yapması yasal olarak mümkün değil. Şu anda klinik kapalı. Bu durum zaten yapılan işlemlerde mevzuata aykırılığın olduğunun başlı başına bir göstergesi.
Sönmez ailesi şimdi adli tıptan gelecek değerlendirmeyi bekliyor ve olayın peşini bırakmamakta da kararlılar.
Biz şikayette bulunduk. Ben devletimin adaletine sonuna kadar güveniyorum. Rabbimin adaletine güveniyorum.